Merhaba arkadaşlar, bilim, teknoloji ve hayata dair her şeyi konuştuğumuz YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizinle temel bilimin ürünü olan teknoloji ve teknolojinin temelinde olan sektörel olarak da malzeme bilimini içerisine alan aslında temel bilim kaynaklı oluşan teknolojilerin birazcık daha geniş bir şekilde geçmişten günümüze değerlendirmeye çalışacağım. Temel bilimlerin önemini anlatmıştık. Temel bilimler insanlığın bilgi ve anlayışını ileriye taşıyan temel taşlarıdır. Bilgi işlem teknolojileri, havacılık, uzay, otomotiv, enerji, tıp, çevre, tarım, hayvancılık alanlarındaki ilerlemeler temel bilimsel araştırmalara dayanır. Tarih göstermiştir ki madenlerin keşfi, topraktan çıkarılması ve kullanımı bir devletin gücünü ve hakimiyetini belirler. Tunç, bronz, demir, çelik gibi metalleri işleyen ve kullanan toplumlar güçlenmiş, gelişmiş ve bölgesel hakimiyet sağlamıştır. Mısır, Mezopotamya ve Antik Yunan gibi uygarlıklar tunç ve demiri işleyerek ve silah geliştirmiş ve güçlü ordular ile bölgesel hakimiyet kurmuşlardır. Her alanda olur ama önemli olan askeri alanda daha dayanıklı ve daha hafif malzemeler, silah ve teçhizat verimliliğini artırmış, askerlerin hareket kabiliyetini geliştirmiştir. Tarihi bir gerçeği söylemek istiyorum. Ticaret yapanlar, sanayicilerin talepleri olmasa, özellikle de askeriyenin talebi olmasa bilim gelişmez. Günümüzde malzeme sayısının çok artması, çeşitli madenlerin işlenmesi, yeni malzemelerin bulunması bölgesel değil küresel ölçekte de önemli olmuştur ve küresel güçlerde önemli etki etmiştir. Başta askeri ve her sektörde güçlü olmak üzere bilim ve malzeme teknolojisine sahip olmak arasında güçlü bir ilişki var. 1900 yılların başından itibaren de daha net ortaya çıkmıştır. Buradaki bilim tabii ki temel bilimdir. Fizik, kimya, biyoloji ve bilimin dili matematiktir. Uygulamalı temel bilimlerdir. Bilimsel bilgiye ve malzeme bilimine, tabii ki bilimin ürünü teknolojiye ne kadar sahipseniz o kadar güçlüsünüz, tartışılmaz bir gerçek. Günümüzde 20 binden fazla farklı malzeme var ve bu malzemelere sahip olan ülkeler gücünü artırır ve teknoloji üreten, satan ve o ülkeyi gelişmiş ülke statüsüne sokmaktadır ki bunlara sahip olan ülkeler gelişmiş ülke statüsündedir. Ancak bu da temel bilimlerle mümkün olabilir. Net olarak her sektörde yüksek teknolojiye sahip olmak için temel bilimlere ve malzeme bilimine hakim olmak şart. Özetle ileri teknoloji gelişmişlik için önemli ama teknoloji üretmek için temel bilim olmazsa olmaz. Malzeme bilimi çeşitli maddelerin özelliklerini anlamak, yeni malzemeler geliştirmek ve mevcut malzemelerin performansını artırmak için kullanılan disiplinler arası bir alandır. Fizik, kimya, biyoloji ve matematik ileri mühendislikle birlikte çalışmalıdır ve malzeme biliminde yapılan araştırmalar bir ülkenin endüstriyel kapasitesini ve teknolojik yenilikçiliğini etkiler. Moleküler biyoloji ve genetik alandaki gelişmeler olması için de yine bilimsel bilgiye ve bu bilgiye dayalı altyapı, yani teknoloji ve biyoteknoloji olması gerekir. Biyoloji yöntem, metotlarla fizik ve kimyaya ihtiyaç duyar ki biyolojide gelişme olsun. Bilim ve ürünü teknolojiye sahip ülke üretim ekonomisine sahip olur ve ihracatla ile istihdam artırır ve sonuçta milli gelire katkı sağlar. Hatta bu bilimsel bilgiye sahip olmayan ülkeler milli gelir olarak 12 bin doların üstüne çıkamaz diye de bir genel bilgi vardır.
Yani bilim ve ürünü teknoloji olmadan gelişmiş ülke olmak mümkün değildir. Nokta. Şimdi bu konuda sektörel bazda bazı konuları işlemek istiyorum. Özellikle bilgisayar ve iletişim cihazlarının geliştirilmesinde ve daha iyi noktaya götürülmesinde temel bilimlerin rolü hayati önem sahip. Fizik, kimya ve uygulamalı matematik gibi temel bilimler elektrik, elektronik mühendisliği ve bu teknolojilerin temel prensiplerinin anlaşılmasına ve yeni teknolojilerin geliştirilmesini sağlar. Fizik, donanım teknolojilerinde bilgisayar donanımının temelini yarı iletken teknoloji ve manyetik depolamadır ki bu da fiziksel prensiplere dayanır. Ağ teknolojileri, veri iletim hızlarını, optik fiber teknolojisi gibi konular fiziksel prensiplere dayanır. Kimyanın yeri ise yarı iletken üretiminde modern bilgisayar çiplerinin üretimi kimyasal süreçlere dayanır. Pil teknolojisi, mobil cihazlarda kullanılan pillerin kimyasal bileşimlerini oluşturmada mutlaka enerji depolama ve çıkış kapasitelerini etkilemede kimyasal işlemler ve kimyasal gelişmelerle mümkün kılınabilir. Matematik ise algoritma geliştirme ve bilgisayar programlarının ve uygulamasının temelini oluşturan matematiksel algoritmaların altında mutlaka matematiksel işlemler ve matematiksel süreçler vardır. Kriptografide veri güvenliği ve şifreleme matematiksel prensiplere dayanır. Veri analizi ve istatistikte büyük veri analizini, yapay zeka ve makine öğrenimi matematiksel kavramlara dayanır. Bu bilimsel çalışmalar bilgisayarların işlem gücünü artırır, haberleşme cihazlarının verimliliğini iyileştirir ve bu alanlarda devrim niteliğindeki yeniliklerin ortaya çıkmasını sağlar. Transistör teknolojisi elektronik cihazların temel yapı taşıdır ve bu sayede elektrik akımlarının düzenlenmesi ve kontrol edilmesini sağlar. Mikroçipler entegre devrelerin bir türüdür ve bilgisayarların, cep telefonlarının, tabletleri ve bütün dijital teknolojilerin aslında ana unsurudur. Bu çipler uzayda, havacılıkta, otomotivde, tıpta aslında her alanda yaygın olarak da kullanılır. Fizik, kimya ve uygulamalı bilimlerle destekli çalışmalar daha gelişmiş, daha küçük, daha az yer kaplayan ve daha az ısınan transistör tasarımının yapılmasında ana unsurdur ki bu şekilde sektörel gelişme sağlanır. Otomotiv sektöründe kullanılan binlerce malzeme uygulaması temel bilimsel araştırma ve geliştirilmesine dayanır. Dış kaportasından kullanılan malzemeden her aksamında farklı özelliklere sahip malzemelerin geliştirilmesi temel bilimle mümkündür. Temel bilimler sensörlerin çalışması prensiplerini anlamamıza ve tasarlamamıza yardımcı olur. Normal bir arabada 1000-1500, üst segment bir araçta 4000, 5000, elektrikli araçlarda 8-10.000 ama otonom araçlarda 10.000'in üzerinde çip kullanılır. Temel bilim çok önemli. Temel bilimler sayesinde geliştirilen bu sensörler otomotiv sektöründeki ilerlemeyi ve teknolojik yeniliklerin olmasını sağlar. Araçların daha güvenli, daha akıllı, daha çevre dostu olmasına katkıda bulunur. Tıp alanında temel bilim, sağlıklı yaşamın temelini oluşturan tıp sektöründe de temel bilimlerin önemi büyüktür. Çünkü evet, dünyada yaş ortalaması eğer ki 70'e kadar gelmişse yaş ortalaması, ortalama yaşam ömrü, bu tamamen temel bilimsel çalışmalarla olmuştur. Biyoloji, fizik, kimya, fizyoloji gibi temel bilimler hastalıkların nedenlerini anlamamızı ve etkili tedavi yöntemlerini Geliştirmemizi sağlar. Biyoloji insan vücudunun karmaşık yapısını ve işleyişini anlamamıza yardımcı olur. Kimya ilaçların etkileşimini ve etkinliğini anlamamızı sağlar. Moleküler düzeyde fizik ve kimyayı kapsayan fizyoloji ise vücudun sistemlerinin nasıl çalıştığını açıklar. Hastalıkların nasıl olduğunu, hastalıklarının nelerin nasıl olduğunu ve işleyişlerini izah ederler. Fizik ve kimya da teşhis ve tedavide yerini alır. Özellikle görüntüleme yöntemlerinin tamamında, tüm laboratuvar testlerinde ve radyoterapi gibi tedavi yöntemlerinde önemlidir. Hatta önemli değil, olmazsa olmazdır. Uzay ve havacılıkta, uzay ve uçak sanayi temel bilimlerde güçlü bir ilişkiye sahip olan ve ilerlemesi bu bilimsel disiplinlerle borçlu olan önemli sektörlerden birisidir. Fizik, kimya, matematik ve tabii ki temel bilimler, malzeme bilimi, uzay ve uçak teknolojilerinin geliştirilmesi ve yeni daha ileri geliştirme sürecinde de hayati rol oynar diğer sektörlerde olduğu gibi. Fizik ve matematik prensipleri, uzay ve uçakların hareketi, aerodinamik tasarımı ve roket itki sistemleri gibi kritik alanlarda temel teşkil eder ve bu bilimsel disiplinler sayesinde uzay araçları, uydu sistemleri ve uçaklar dünya dışındaki uzay ve atmosferde güvenli bir şekilde gitmelerini, seyahat etmelerini sağlar. Uzay araçlarındaki enerji için güneş enerji, termonükleer enerji yöntemlerinin geliştirilmesi yine fizik kimya ile mümkündür. Enerji sektörü modern toplumların hayati bir parçasıdır. Enerji kullanımına göre medeniyetler sınıflandırılır. Temel bilimler bu sektörde gelişimi ve geleceği için kritik öneme sahiptir. Fizik, kimya, matematik gibi temel bilimler enerji üretimi, dağıtımı, depolanması ve verimliliğinin artırılması konusunda ileri teknolojinin geliştirilmesini sağlar. Fizik, enerji üretiminde ve kullanımında temel rol oynar. Termodinamik veya mekanik prensipler, elektrik enerjisi üretimi için kullanılan jeneratörlerin çalışma mekanizmalarını açıklar ve farklı enerji dönüşüm süreçlerinin anlamamıza yardımcı olur. Nükleer fizik, nükleer reaktörlerin çalışma prensiplerini ve enerji üretimini anlamamızı sağlar. Füzyon gibi sonsuz denecek kadar önemli enerji kaynağı için çalışır. Tüm gezegenin enerjisini, yıldızın enerjisini alma gayretindedir. Aslında buradaki amaç Kardashian skalası gibi enerji kullanımına göre bir medeniyet tasarlanması, tariflenmesi var. Enerji kullanımı önemli. Askeri teknolojide temel bilimlerin önemi savunma sistemlerinin geliştirilmesi ve askeri gücün artırılması açısından vazgeçilmezdir. Disiplinler arası özellikle mühendislik ve işbirliğiyle fizik, kimya, matematik gibi temel bilimler sayesinde güvenilir, etkili ve ileri teknolojilere dayalı askeri teçhizatların geliştirilirken askeri operasyonların planlanması ve yürütülmesi ve daha da başarılı bir şekilde gerçekleştirilmesi ancak mümkün olabilir. Askeri teknolojideki ilerlemeler temel bilimlerle yapılan yatırımlar da önemlidir ve ulusal savunma kabiliyetini güçlendirir. Askeri gücü artıran bir faktör olarak öne çıkar temel bilim. Tarım ve hayvancılıkta da çok önemli temel bilim. Biyoloji ve kimya tarım ve hayvancılıkta verimliliği ve sürdürülebilirliği için kritik bir rol oynar. Biyoloji, tarım ve hayvancılıkta bitkilerin ve hayvanların yaşam döngüsünü, üreme süreçlerini, hastalıklarını ve beslenme ihtiyaçlarını anlamamıza yardımcı olur. Bitkilerin genetik yapılarının çözümlenmesi, daha dayanıklı, verimli ve hastalıklara dirençli bitki çeşitlerinin geliştirilmesini sağlar. Hayvanların üreme süreçlerinin bilinmesi, verimli ve sağlıklı hayvancılık uygulamalarının gerçekleştirilmesine katkıda bulunur. Kimyanın katkılarıyla verimlilik artar, Ürünler kalitesi yükselir ve zararlı etkiler azaltılır. Aynı şekilde hayvan yemlerinin bileşimleri, hayvanların beslenmesi ihtiyaçlarına uygun şekilde belirlenir ve hayvancılığın verimliliği artırılır. Sonuç olarak biyoloji ve kimya gibi temel bilimler tarım ve hayvancılık sektörlerinin sürdürülebilirliği ve verimliliği de kritik öneme sahiptir. Bugün dünyada 1960'lardan bugüne geldiğimizde kişi başına düşen gıda miktarı eğer 4 kat artmışsa bu temel bilim sayesinde mümkün olmuş. Temel bilim olmadan üstüne mühendislik ve tıp dahil olmak üzere hiçbir teknolojiyi kuramayız. Bütün teknolojiler temel bilimsel araştırmalara dayanır. Temel bilimin önemini anlatmıştık. Bugün hangi sektörde nasıl bir ilişkide olduğunu kabaca izah etmeye çalıştık. Bilimle kalın, akılla kalın, hoşça kalın diyorum. İyi ki varsınız.